Ezbersiz formülsüz matematik kanalı olan OBİ Matematik kanalı hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Hocanız arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kazanım kampımızın 34. günüyle beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. O zaman lafı çok uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar EKOK'un birinci testiyle beraberiz. EKOK alırken ne yapıyorduk? Burada pratik yoldan gideceğiz. 15 ile 20'yi yazdık. Algoritmayı çektik. Hocam ortak olarak neye bölünüyorlar? 5'e bölünüyorlar. 3, 4. Daha ortak olarak bölündükleri bir şey var mı? Yok. O zaman neydi? Şunların çarpımı EKOK veriyordu. Hatta şöyle çaprazlama çarparsak da ekoklarına ulaşmış oluyor. Mesela 15 ile 4'ü çarparsam veya 20 ile 3 çarparsam da ekoklarına ulaşmış oluyordum. Şunları çarparsam da ekoklarına ulaşmış oluyordum. Buradan ne geldi? 3 çarpı 4 12, 12 çarpı 5'ten de 60 sonucuna ulaşmış olurum. Evet arkadaşlar, algoritmayı çektim. 40, 25. Ortak olarak neye bölünürler? 5'e. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 8. Ortak olarak bölünecek bir şey kaldı mı? Hayır. O zaman ekokları şunların çarpımı. Ya da şöyle çaprazlama çarpımı. Yani 25 çarpı 8 ya da 40 çarpı 4 ya da 5 çarpı 5 çarpı 8. Bunların hepsi de ekokları 1. Bunların hepsinin sonucu da zaten 200 sonucuna getirmiş olur. Evet arkadaşlar, çekiyorum hemen 75, 50. Hocam ortak olarak neye bölünürler? Hocam burada şunu da görebilirim ortak olarak. 25'e bölünürler de diyebilirim. 25'e bölünürse 2, 25'e bölünürse 3. Daha ortak olarak bölünecek bir şey yok. O yüzden şunların çarpımı ekoklarını verecektir. O da kaç yapacak? 3 çarpı 2 6, 6 çarpı 25 eşittir 150. Hocam 11 ile 8. Çektim algoritmamı. Ortak olarak bölünecek bir şey var mı? Yok. O zaman zaten bunların çarpımı ekokları veriyor. Çünkü ortak olarak aralarında bir şey yok. Ortak olarak olmadıkları için, aralarında asal oldukları için direkt birbirleriyle çarpıyorum. Buradan da 88 gelmiş olur. Hocam 23 14. Geldim. Hocam ortak olarak bölünecek bir şey yok. Ortak olarak bölünecek bir şey yoksa direkt bunların çarpımı veriyor zaten. 23 ile 14'ün çarpımı. 23 çarpı 14 bu şekilde de bırakabiliriz. Hocam 16 ile 32. Burada şu direkt gözüme çarpıyor zaten. Hocam 32 16'nın zaten katı. Ortak katları da buradan 32 gelmiş oluyor o yüzden. Yani çok bir hesap yapmamıza gerek kalmıyor. Hocam 44 ile 33. Algoritmamı çektim. Ortak olarak 11'e bölünürler. 3, 4. Daha bir şey kaldı mı? Hayır. O zaman şunların çarpımı ya da şunların çarpımı ya da şunların çarpımı. Ekoklarını verecek. Buradan da 4 çarpı 3 çarpı 11 yazıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Hocam 60 ile 80. 60, 80 yazdım. Ortak olarak neye bölünürler? Hocam burada şunu görebiliyorum. Ortak olarak 20'ye bölünür bunlar. 20'ye bölersem 3, 20'ye bölersem 4. Ha, demek ki o zaman tekrar söylüyorum. Şunların çarpımı ya da şöyle çaprazlama çarpımı. Geldim. Buradan da kaç yapmış oldu? 20 çarpı 3 çarpı 4 gelmiş oldu. Hocam 27 36. Çektim.
Algoritmamı çektim. Ortak olarak neye bölünürler? Hocam şunu yapabilirim bakın. 3 derim, 12 derim, 9 derim. Sonra tekrar 3 derim. Buradan 4 derim. Buradan 3 derim. Ha, demek ki şunların çarpımı yaparmış diyebilirim. Ya da bunun yerine direkt hocam derim ki bunlar ortak olarak zaten 9'a bölünüyor. 2 defa 3'e bölmeme gerek yok. O yüzden buraya 9 derim. Burada 4 kalmış olur. Burada 3 kalmış olur. Hani işlem ameliliğinden kurtulurum. Buradan da ekoklarına gelmiş olur. Daha ortak olarak bölünecek bir şey kalmaması lazım. Bakıyorum 3, 4 daha ortak olarak bir şey kalmadı. O zaman 9 çarpı 3 çarpı 4'e ekoklarını yazabilirim. Hocam 13 ile 39. Zaten şunu fark ediyorum. 39 13'ün katı. 13'ün katıysa zaten otomatik olarak ortak katları da bu olmuş oluyor. Çünkü katını alsam 39'a gelecek. Hani bu 39'un bir katı olacak. Bu da 3 katı olmuş olacak. Hani biri diğerinin katıysa ekokları zaten büyük sayı oluyor. 39. Evet, EKOK'un ikinci testiyle beraberiz. Arkadaşlar bakıyorum diyorum ki 15 ile 8. Ortak olarak bölünecekleri bir şey var mı? Yok hocam. O zaman çarpımları. Zaten buradan şunu da görebiliyorum. 15 aslında 3 çarpı 5 demek. 8 demek aslında 2 üzeri 3 demek. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2. Birini seçsem, videoda konuştuk, konu anlatım videosunda konuştuk. Bir tanesini seçsem, bunu zaten ortak bir çarpan olmadığı için hepsini eklemem gerekiyor. O yüzden direkt bunların çarpımı gelmiş oluyor. Yani bunların ekokları da 8 çarpı 15. Eğer ortak olarak bölündükleri bir şey yoksa mecburen bunların çarpımı ekokları gelmiş oluyor. Aynı mantık burada da var. Şimdi bakıyorum 21 ile 5. Hocam ortak olarak bölünecekleri bir şey yok. O zaman bunların çarpımı ekoklarını verecek. Ortak olarak bölünüyorsa algoritmayı çekerim. Ama ortak olarak bölünmüyorsa zaten gerek kalmıyor. Çünkü ortak olarak bir şey yok. 21 ile 5'in çarpımından da buradan 105 diyebilirim ya da 21 çarpı 5 diye ekoklarını da bırakabilirim. 14 ile 9. Hocam bakıyorum ortak olarak bölünen bir şey var mı? Yok. O zaman direkt bunların çarpımı ekoklarını verecek. 14 çarpı 9. Hocam 60 ile 7. 7 zaten asal bir sayı. Ortak bölünen bunun içinde 7 falan da yok. O zaman ne yapacağım? Çarpacağım hocam. 60 çarpı 7 bunların ekoklarını vermiş olacak. Hocam 9 ile 10. Bakıyorum ortak olarak bölebileceğim bir şey var mı? Yok. Yani bunlar aralarında asallar. O zaman ne yapıyorum? Ekoklarını bulmak için bunları çarpıyorum. 9 kere 10 90. Ya da 9 çarpı 10 diye de bırakabilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet hocam burada şunu fark ediyorum. Diyorum ki 64 zaten 16'nın katı. Yani bunun katını almaya başladığımda 64'e denk geleceğim. O zaman en küçük ortak katı 64 olmuş olacak. Hocam burada da aynı durum var. Bakıyorum zaten 20'nin katlarını almaya başlasam 80'e geleceğim. O zaman demek ki en küçük ortak katları bunların 80 olmuş olacak. 15 75. Hocam burada da aynı durum var. Diyorum ki 15'in katını almaya başlasam zaten 15. Yani 15'in 5 katını aldığımda 75'e geliyorum. 75'in 5'te 1'i. Demek ki katını aldıkça aldıkça 75'e geleceğim. O zaman en küçük katları da 75 yapmış olacak. Evet hocam 26 78. Yine aynı durum arkadaşlar bakın.
Ben 26'nın katlarını almaya başlasam 26, 52, 78. Ha, bu bunun katı. Eğer bu bunun katıysa zaten otomatik olarak en küçük ortak katları da bu olmuş oluyor. Oradan 78 geldi. Evet, 1000 ile 10.000'in ekoku. Arkadaşlar zaten 1000, 2000, 3000 böyle gitsem 10.000'e gelmeyecek miyim? Bu bunun katı değil mi? Bu bunun katı. O zaman ne olacak? Ekokları da bu olmuş olacak. Yani buradan 10.000 diyebilirim. Peki hocam burada ne yapacağız? Bakın burada size söylediğim yere geliyoruz. Mantığını verdiğim yere geliyoruz. Amacımız neydi? İkisinin de çarpanını içinde barındırmasıydı değil mi? Şimdi ben buradan bakıyorum. Hangisini alırsam eğer ikisini de çarpanı içinde barınır. Evet, birini seçebilirim ama seçmekten ziyade şöyle bir şey yapıyorum. Diyorum ki ben burada ekoklarını oluştururken 2 üzeri 2'yi mi alsam 2 üzeri 4'ü mü alsam benim için zaman kazandıracak bir şey. Hocam 2 üzeri 4'ü alsanız. Çünkü 2 üzeri 4'ü aldığınızda evet bunu kattınız. Ayrıca 2 üzeri 2 de bunun içinde barınıyor. O yüzden burada 2 üzeri 4'ü alıyorum. Şimdi bakıyorum. 3'ü mü alacağım, 3 üzeri 2'yi mi alacağım? Hocam 3 üzeri 2'yi almamız gerekiyor. Çünkü 3 üzeri 2'yi aldığımızda otomatik olarak bunun da katı olmuş oluyor. Yani burada yapmaya çalıştığımız şey şu. İkisinin de katı olmasını sağlayacak değerleri almaya çalışıyoruz. Anlaştık mı? 2 üzeri 4'ü aldım. Evet bakın bunun katı oldu. Bunun da katı oldu. 3 üzeri 2'yi aldım. 3 üzeri 2'yi alınca hem bunun hem de bunun katı olmuş oldu. Bunun toplamına baktığımızda, yani çarpım durumuna baktığımızda hem bunun hem de bunun katı olmuş oldu diyorum. Burada hocam bakıyorum. 2 üzeri 3 var, 2 üzeri 3 var. 2 üzeri 3'ü aldım. Tamam, 2 üzeri 3 bakımından sıkıntım kalmadı. 2'lerin katı oldu. 3 üzeri 4 var. 3 üzeri 4 var. Çarpı 3 üzeri 4'ü de aldım. Tamam. Bunun da katı oldu. Bunun da katı oldu. Şimdi bir de 5 var. Çarpı 5'i de koyacağım ki hem bunun katı olsun hem de bunun katı olsun. Hani çarpı 5 hocam bunun içinde yok. Evet yok. Zaten olmadığı için koyuyoruz. Hani ikisinin de katı olması için çarpanların içinde barındırması gerekiyor ya. Konu anlatım videosunda konuştuk. Hem bunun hem de bunun olması için 5 çarpanını mecburen buraya koymamız gerekiyor. O yüzden sonucumuz da bu gelmiş oldu. Ne yapıyoruz burada hocam? 11 üzeri 5 var, 11 üzeri 6 var. Tabii ki ben burada 11 üzeri 6'yı alacağım ki 11 üzeri 5'i de kapsasın. Bunun da katı olsun, bunun da katı olsun. 3 üzeri 6 var, 3 üzeri 4 var. Hocam 3 üzeri 6'yı alacağım ki bunu da kapsasın. Hani katı olması için katı olması gerekiyor ya. Eğer ben 3 üzeri 4'ü alırsam bunun katı olamayacak. Ama 3 üzeri 6'yı alırsam bunun katı olmuş olacak. Mantık bu. En sonunda 5 üzeri 2 var, 5 üzeri 3 var. Hocam 5 üzeri 3'ü alacağım tabii ki. Çünkü 5 üzeri 3'ü aldığımda otomatik olarak bunun da katı olmasını sağlamış oluyorum. Anlaştık mı? Mantık bu. Ekoklarım da buradan bu gelmiş oldu. Hocam 3 üzeri 4, 5 üzeri 2. Ne yapacağım? 3 üzeri 4'ü aldım. Aynı zamanda bunun da katı olması için de 5 üzeri 2'yi de alacağım. İkisinin de katı olmuş olacak. 7 üzeri 7, 7 üzeri 8. Hocam hangisini alacağım? Tabii ki de 7 üzeri 8 alacağım. 7 üzeri 8 aldığımda bunda katı olmuş olmasını sağlıyorum çünkü. Hocam ne yapıyorum? 13 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3'ü alıyorum ki hem buranın katı olsun hem de buranın katı olsun. Hocam ne yapalım? 17 üzeri 4'ü aldım. 7 üzeri 2'yi aldım. Hocam burada 2 üzeri 6 var. 2 üzeri 6'yı da aldım. 3'ü de aldım. Hepsinin katı olmuş oldu baktığında. Bakın 3'ün de katı.
2 üzeri 6'nın da 7 üzeri 2'nin de hepsinin katı olmuş oldu. Mantık bu. Evet geldim. Burada 5 üzeri 15 yazıyor arkadaşlar. Ufak bir hata olmuş, onu düzelttik. Şimdi 5 üzeri 15 var, 5 üzeri 2 var. Hangisini alacağım? Hocam 5 üzeri 15'i alacağım tabii ki. Çünkü 5 üzeri 15'i aldığımda bunun katı oldu. Okey, bunun da katı olmuş oldu. 5 üzeri 2'yi alırsam bunu kapsayamaz. Bunun katı olamaz. 5 üzeri 15'i aldım. 7 üzeri 3'ü mü alacağım? 7 üzeri 8'i mi alacağım? Hocam 7 üzeri 8'i alacağım tabii ki. Çünkü bakın 7 üzeri 8'i aldığımda hem buranın katı oldu hem de buranın katı olmuş oldu. 7 üzeri 3'ü alsaydım 7 üzeri 8'e yetemeyecekti. Yani onun katı olmaya yetmeyecekti. O yüzden burada büyük olanı almış oldum. Baktım hocam 8 üzeri 2. Bakın burada yapmamız gereken şey her zaman asal sayılar üzerinden gitmek. Eğer asal bir sayı yoksa asal sayıya çeviriyorum. Yoksa tam göremiyorum. Büyük resmi göremiyorum. 8 üzeri 2. Aslında ben bu 8 üzeri 2 yerine üstün üstünden 2 üzeri 3 üzeri 2'den 2 üzeri 6 yazabilirim. Çarpı 3. Şimdi baktım. Hangisini alacağım? Hocam 2 üzeri 9 var, 2 üzeri 6 var. 2 üzeri 9 alacağım tabii ki. Bunu da kapsaması için. Sonra baktım 3 üzeri 2 var, 3 var. Hocam 3 üzeri 2'yi alacağım. Evet hocam bakıyorum. Şimdi mecburen ne olması gerekiyor? Bakın şurada 6 var bir tane. O 6'yı şey yapalım. Hemen 2 çarpı 3 diye yazalım ki aklımız karışmasın. Yani aslında 2 çarpı 3'ü de bunun üstüne atayım. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 olsun. Evet sayım bu. Şu 5'i de alayım. 5 üzeri 2 diye koyayım buraya. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 ile bunların ekokunu alacağım. Hocam katı olması için çarpanların içinde barındırması gerekiyor. Bir kere şunları aldım. Ayrıyetten şunların da çarpanların içinde barındırması gerekiyor. 7 çarpı 11 çarpı 13'ü de aldım. Ekokları bu gelmiş oldu. Hocam yine çarpım durumundalar. Bakıyorum diyorum ki 2 çarpı 7. Yine buradan teker teker üslü gösterimlerini ayarlayabilirim, çekebilirim. Ya da şunu diyebilirim. Ortak olanlar hangileri, ortak olmayanlar hangileri diye bakabilirim. Şimdi ben burada 16 çarpı 20 mecburen içinde barınacak değil mi? Ekokların içinde 16 çarpı 20 olacak. Bu çarpanların olması gerekiyor bunun katı olması için. Konuştuk konu anlatım videolarında. Şimdi burada bakıyorum. Hangi çarpanı eklersem bunun da katı olmasını sağlarım. Hocam 2 zaten bunun içinde var. Bir de çarpı 7'yi eklerseniz bunun da katı olmuş olur. Ekokları da bu gelmiş olacak. Şimdi hocam tekrardan alıyorum. Diyorum ki hangisini alsam hangisini alsam. 25 çarpı 30'u aldım. Ben buna çarpı ne dersem bunun da katı olmasını sağlarım diye düşünüyorum. Şimdi buradan görmesi biraz zor. En iyisi bunu bir asal çarpanlarına ayıralım. Biz oradan bakalım. 60 dediğim şey aslında ne gelecek? 6 çarpı 10 yani 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 5. 70 dediğim şey de 7 çarpı 2 çarpı 5 gelmiş olacak. Yani 2 üzeri hop 3 çarpı 3 çarpı 5 üzeri 2. Çok gıcık geldi ya. Çarpı 7. Aslında benim sayım bu. 25'e baktığım zaman da 5 üzeri 2 aslında. 5 çarpı 5. 30'da 6 kere 5 yani 2 çarpı 3 çarpı 5. Geldim 5'i bunun üzerine attım. 5 üzeri 3 çarpı 2 çarpı 3. Şimdi hangilerini alırsam ekoklarını almış olurum. Mesela bu sefer bunu seçeyim.
5 üzeri 3 çarpı 2 çarpı 3. Buna hangi çarpanları eklersem bunun da katı olmasını sağlarım hocam. Burada 2 var, 3 var. 5 üzeri 3 tamam, bunu da kapsadı ama 7 eksik. Bir de çarpı 7'yi eklersem demek ki ikisinin de katı olmuş olmasını sağlarım. Ekoklarım da bu gelmiş. Hocam 21 çarpı 42, 13 çarpı 18. 39 çarpı 18. Ne yapıyorum hocam? Hemen diyorum ki asal çarpanlardan yardım alacağım. 7 çarpı 3. Bu da geldim 7 çarpı 3 çarpı 2. 39'a bakıyorum. 3 çarpı 13. 9'a bakıyorum. 3 çarpı 3 çarpı 2. Yani 9 kere 2'den. Buradan 3 üzeri 3 geldi, 2 geldi, 13 geldi. Buradan bakıyorum 2 geldi, 3 üzeri 2 geldi, 7 üzeri 2 geldi. Birini seçtim. Dedim ki hocam hangisini alabilirim? Veya buradan direkt önceki yöntemle büyük olanı seçerek de ilerleyebiliriz. Aynı şeye denk gelir. Şimdi 2'yi aldım. 3 üzeri 2 var, 3 üzeri 3 var. 3 üzeri 3'ü aldım. 7 üzeri 2 var. Yok. 7 üzeri 2'yi aldım. Bir de 13'ü aldım. Ekokları da buradan bu gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, 2 çarpı 11'in karesiyle ne gelecek buradan? 2 çarpı 11, 3 çarpı 11, yani 2 çarpı 3 çarpı 11'in karesi gelecek. Şimdi buradan 2'yi aldım. Hem bunu hem bunun katı oldu. Bunun katı olması için 3'ü de alacağım. Bir de 11'in karesini de aldığımda hepsinin katı olmuş olacak. O yüzden eko'm da bu gelecek. Geldim diyorum ki hocam ne yapabilirim, ne yapabilirim? Hemen bir ayırayım. Aslında 50 demek 25 çarpı 2 demek. Yani 2 çarpı 5 üzeri 2. 49 da 7 üzeri 2 eşit. Buradan ayırdım. Bunu da ayıralım. Aslında bu 7 kere 5 demek. Bu da 5 üzeri 2 demek. Çarptığımda da 5 üzeri 3 çarpı 7 gelecek. Bakıyorum hocam 2'yi aldım. 5 üzeri 2'den 5 üzeri 3 hangisini alacağım? 5 üzeri 3'ü alacağım. 7 üzeri 2 var, 7 var. Hangisini alacağım? 7 üzeri 2'yi alacağım. Eko'mu bulmuş oldum. Bakın arkadaşlar. Burada bir sıkıntımız varsa konu anlatım videosunu tam hakim olmamışız demektir. O yüzden konu anlatım videosuna bakıp tekrardan oradaki mantığı kavramaya çalışalım. Anlaştık mı? Yoksa burada direkt şey demek istemiyorum. İşte üssü büyük olanı alın, gerisi kalsın falan. O konu anlatım videosuna bir daha bakalım kafamıza oturmuyorsa. Ondan sonra tekrar bakalım. Evet hocam, üçlü ekok almaya başladık. 3, 5, 7. Ne yapıyorum? 3'ün de içinde barındırması için mecburen 3 çarpı 5 çarpı 7'yi alacağım ki 3'ün de ekokunu almış olayım. Eko'm da bu gelmiş olacak. 2, 3, 5. Hocam hepsi aralarında asal. O yüzden hepsini mecburen çarpıyorum. Bunları hep konuştuk. 10, 3, 5. Hocam bu aslında 2 çarpı 5'e eşit. Hemen asal çarpanlarını ayırdım. Bunu görmüyorum. Diyorum ki hem hepsinin katı olması için neyi almam lazım? Hocam 2 çarpı 5'i aldım. Bunların katı olması için 5 zaten içinde var. 5'in katı okey. 3'ün de katı olması için 1 çarpı 3 eklerim. Buradan da 2 çarpı 5 çarpı 3 benim eko'm gelmiş olur. Geldim hocam diyorum ki 12. 12 aslında 4 kere 3. Yani 2 üzeri 2 çarpı 3. 20'ye baktığımda 4 çarpı 5'ten 2 üzeri 2 çarpı 5. Burada 5'im var. Şimdi birini seçin arkadaşlar kafanıza göre hangisini isterseniz. Atıyorum ben burada neyi seçtim? 5'i seçtim.
Ben çarpı ne eklersem bunların da katı olmuş olur. Çarpı 2 üzeri 2 eklersem güzel. Bunun çarpanını ekledim. Bir de çarpı 3 eklersem evet bunun çarpanları da oldu. Bakıyorum 2 üzeri 2 çarpı 5. Bunun çarpanları da içinde. Hepsinin çarpanları içinde olduğuna göre hepsinin katı olmuş oldu. O yüzden ekom da bu gelmiş oldu. 15, 8, 12. Hocam bu aslında 3 çarpı 2 üzeri 2. 3 kere 4'ten. Bu da 2 üzeri 3. 15 dediğim şey de 3 çarpı 5. Geldim. Birini seçin kafanıza göre hangisini isterseniz. Ben 3 çarpı 5 seçeceğim. Şimdi çarpı ne dersem diğerlerinde katı olmasını sağlarım. Hocam çarpı 2 üzeri 3'e eklemem gerekiyor ki bunun da katı olsun. Çarpanların içinde barındırsın. Buradan bakıyorum 3 çarpı 2 üzeri 2. Hocam 3 var, 2 üzeri 2 de var. Bunun da katı oldu zaten otomatik olarak. O zaman ekokları da bu gelmiş oldu. Evet, şimdi bana burada demiş ki 3 trafik lambası sırasıyla 18-15 dakikada bir yeşil yanmaktadır diyor. 3'ü beraber yeşil yandıktan kaç dakika sonra tekrar aynı anda yeşil yanarlar. Yani bunlar yeşil yandı. Bu 10 dakikada bir yanıyor. Bu 8 dakikada bir, bu da 15 dakikada bir. O zaman ne olması lazım ortak olarak yanması için? Ortak katlarında bunlar aynı anda yanarlar. Mesela biri 2 dakikada bir yansaydı, biri de 3 dakikada bir yanmış olsaydı. Hocam bu 2. dakikada yanacaktı, 4. dakikada yanacaktı, 6. dakikada yanacaktı. 3 dakika yandı. 3 dakika daha geçtikten sonra 6. dakikada tekrar yanacaktı. Demek ki ortak olarak 6. dakikada yanacaklardı. Yani ortak katlarında. O zaman buradaki mantık da aynı. Hem 10'un hem 8'in hem de 15'in ortak katını bulmam gerekiyor. Hocam ne yapacağım? 2 çarpı 5'e eşit. 2 üzeri 3'e eşit. 3 çarpı 5'e eşit. Hepsinin çarpanlarının içinde barındırması gerekiyor. Buradan hangisini alırım? 2 üzeri 3'e alırım. Çarpı 3 derim. Çarpı 5 derim. Hepsini de çarpanların içinde barındırmış olurum. 2 üzeri 3'e aldım zaten otomatik olarak buradaki 2'nin çarpanın içinde barındırıyorum. O yüzden tekrar almama gerek kalmıyor. 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5. Bakın 2 üzeri 3'ün katı oldu. 3 çarpı 5'in katı olmuş oldu. Bir de şuradan da 2 çarpı 5'in de katı olmuş oldu. Bunları çarparsam da eğer onu da bulalım bari. 8, 24, 120. 120 dakikada bir beraber yanacaklar. Şimdi burada diyor ki 3 günde bir gidiyor, diğeri de 5 günde bir gidiyormuş. Buna göre ikisi ilk kez salı günü beraber gittiğine göre üçüncü kez hangi gün giderler? Arkadaşlar biri 3 günde, diğeri 5 günde. O zaman ne olması lazım? Bunlar ortak katlarında aynı gün gelmeleri lazım değil mi? Üçüncü gün gelecek 6., 9., 12., 15. Diğeri 5., 10., 15. gün. Demek ki 15. günlerde bunlar ortak olarak geliyorlar. 3 ile 5'in ortak katı. Tamam. İlk kez geldiler. Şimdi ilk kez salı günü beraber oldular. Üçüncü kez. Şimdi ilk kez yani birinci kez salı. İkinci kez, üçüncü kez. Baktığımda 15 günde bir beraber geliyorlar değil mi? Eğer 15 günde bir beraber geliyorlarsa 15 gün sonra ikinci kez gelecekler.
15 gün sonra, yani buradan da 15 gün sonra, toplamda 30 gün sonra 3. gün beraber gelmiş olacaklar. Peki hocam, ilk salı günü buluştular. 7 gün sonra tekrar hangi gün olur? Bir hafta geçerse tekrar salı günü olur. Bir hafta daha geçerse tekrar salı. Demek ki 7, 14, 21, 28, 7'nin katları olan günler zaten salıya denk gelecek. Hepsi salı. 30 gün sonra bunlar beraber buluşuyor. 29. gün çarşamba, 30. günde perşembe gününde buluşmuş olacaklar. Evet, Aslı bu sayıları toplamak istiyormuş. 1 bölü 14, 1 bölü 6, 1 bölü 21. Ama payda eşitlemesi yapamamış. Şimdi payda eşitlemesi yapmak için zaten ortak katlarını bulması gerekiyor. Şimdi ekok konusunu öğrendikten sonra payda eşitlemesi nasıl yapar bakalım. Hocam bu aslında 2 çarpı 7. Bu aslında 2 çarpı 3. Bu da aslında 3 çarpı 7. Ben hangi sayıyı alırsam hepsinin katı olmuş olur diye düşünüyorum. Diyorum ki hocam birini seçtim 3 çarpı 7. Baktım. Hocam 2 var, 7 var zaten. 2 çarpanı eksik. Ben buraya 2 çarpanını eklersem eğer otomatik olarak zaten bunun da katı olmuş olacak. Hocam 2 çarpı 3 de oldu buradan. Bunun da katı olmuş oldu. Bunun da katıydı zaten. Bakın şöyle gösteriyorum. 3 çarpı 7'den bunun katı. 7 çarpı 2'den bunun katı. 2 çarpı 3'ten de onu da şöyle yapalım. 2 çarpı 3'ten de bunun katı gelmiş oldu. Bakın hepsinin katı. Anlaştık mı? Peki kaçla genişlettim? Demek ki ekokları buymuş. Bunu anladım. Hepsinin katı olmasını sağladım. Peki bu ekoğa ulaşmak için kaçla genişletiyorum? Hocam 2 çarpı 7. Eğer ben buraya bir 3 çarpanını eklersem, 3 ile genişletirsem eşitlemiş olurum. Yine burada 2 çarpı 3 var. Aynı şekilde bir 7 eklersem tekrar eşitlemiş olacağım. 3 çarpı 7. Bir tane de 2 buraya eklersem. Demek ki bunu 3 ile, bunu 7 ile, bunu da 2 ile genişletirsem eğer paydalarını eşitlemiş olacağım. O şekilde toplama işlemi yapabileceğim. Ne geliyor peki hocam? 3 kere 7'den 21, 21 çarpı 2'den de 42'de paydaları eşitlenir diyorum. Şimdi diyor ki Ali, Berk, Ceyhun isimli 3 arkadaştan Ali 2 günde bir, Berk 3 günde bir, Ceyhun 5 günde bir işe geliyor. 3'ü aynı günde çalıştıktan sonra bir sonraki buluşmalar için plan yapıyorlar. Kaç gün sonra? Demek ki hem 2'nin hem 3'ün hem de 5'in katı olması gerekiyor. O zaman ne olacak? Bunların ekoğunu alacağım. Hepsi aralarında asal mı hocam? Evet. O zaman ne yapmam gerekiyor mecburen? Hepsini çarpmam gerekiyor. 2 çarpı 3 çarpı 5'ten de 30 günde bir bunlar beraber geliyorlardır derim. Yani 30 gün sonra buluşmuş olurlar. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.